Deniz Baykal'la birlikte çok iyi günlerimiz oldu, kötü günlerimiz oldu. Beraber grup başkan vekilliği yaptık on iki Eylül'den sonra. O yıllarda çok kere Türkiye'nin geleceğini düşünür, neler olabileceğini tahayyül ederdik. Her seferinde Cumhuriyet'in ilkelerine son derece ödünsüz bağlıydı. Atatürk ilkelerine ve Cumhuriyet'in kazanımlarına büyük son derece ve acımasız bir şekilde, ödünsüz bir şekilde bağlıydı. O konuda her zaman endişeleri vardı. Deniz Baykal'ı kaybetmenin büyük üzüntüsü içindeyim. Saygıdeğer eşleri üniversitede, Mülkiye'de benim sınıf arkadaşımdı. Çok zaman aile içinde bunları birlikte konuştuğumuz bir yakınlığımız vardı. Büyük bir üzüntü içindeyim. Cumhuriyet'in demokrasiyle taçlandırılmadığını her sefer endişeyle söylüyordu. Şimdi buradan söyleyebilirim ki önümüzdeki seçimde umarım iktidarımızda Deniz Bey'in çok özlediği Cumhuriyet'in demokrasiyle güçlendirmesi sağlanmış olacak. Tekrar ailesine sabırlar diliyorum ve Deniz Baykal içinde nur içinde yatsın. Kendisini her zaman özleyeceğiz. Çok teşekkür ediyorum.
Önceki Genel Başkanımız Sayın Altan Öymen'i konuşmasını yapmak üzere buraya davet etmek istiyorum.
Sayın Genel Başkanım, Sayın aile fertlerimiz, Deniz Baykal'ın ve değerli arkadaşlarım, yoldaşlarım, hepinizin başı sağ olsun. <clears throat> Deniz Baykal'ın ayrılmasıyla Türkiye, siyaset hayatının çok önemli isimlerinden birini kaybetti. Deniz Baykal, siyasetin bir memleket görevi olduğunu biliyordu ve hayatının büyük bir kısmı da arkadaşlarım belirttiler, siyasetin içinde geçti. Fakat siyasetin tabii güçlükleri de malum Türkiye gibi bir ülkede. Onun sonuçlarına da katlandı. Yıllarca o da birçok arkadaşı gibi siyasi yasaklı olarak kaldı. Ve bunu unutmadı. Siyasi yasakların siyasetçilere verilmemesi gerektiğine inandığı için kendisiyle doğrudan doğruya alakası olmayan, kendi partisinden olmayan, başka partilerden olanların da siyasi yasaklarının kaldırılması için mücadele etti. Ve o mücadeleyi başardı.
Bu keşke bütün siyasetçiler aynı noktada birleşse ve kendilerinin başına bir şey gelmediği zamanlarda başka partileri yasaklama yolunda yahut siyasetçileri yasaklama yolunda düşüncelere kapılmasa. Bu da bir temenni tabii. Baykal'ı rahmetle, özlemle anacağım. Benim hayli eski bir arkadaşımdı. Siyaset hayatında çeşitli tartışmalar olabilir. Fakat o tartışmaların içinde bulunanlar hele aynı partide olurlarsa hep aynı istikamette yürürler genel olarak. Öyle onunla birlikte yürümüştük. Onu şimdi sonsuzluğa uğurluyoruz. Allah rahmet eylesin. Bütün yakınlarının başı sağ olsun. Bütün yoldaşlarının başı sağ olsun. Ve onu yakından uzaktan tanıyanların hepsi ve bütün milletimizin başı sağ olsun.
Efendim Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu konuşmasını yapmak üzere davet ediyorum. Buyurunuz efendim.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin sevgili büyük ailesi, saygıdeğer Olcay Baykal hanımefendi ve çok değerli Baykal ailesi. Bugün burada bir vatanseveri, partimizin dördüncü Genel Başkanı Sayın Deniz Baykal'ı sonsuzluğa uğurlamak için bir araya geldik. İzniniz olursa duygularımı Sayın Genel Başkanıma hitaben paylaşmak isterim. Sayın Genel Başkanım, ülkemiz ve dünya için son derece zor ve karanlık günlerin eşiğinde İkinci Dünya Savaşı'nın arifesinde doğdunuz. O yılların sosyal, siyasal ve ekonomik ikliminde ve geleceği belirsiz günlerinde aileniz her şeye rağmen yarınlara duyduğu bir umutla size Deniz ismini verdi. Bütün bir ömrünüzü isminize uygun bir şekilde bu güzel ülkemizin refahına, huzuruna, mutluluğuna, bolluğuna, bereketine, kardeşliğine vakfettiniz. Ülkemizin çıkarlarını her ortamda savundunuz. bir Mart tezkeresine karşı gösterdiğiniz tarihsel duruş milletimiz tarafından asla unutulmadı, unutulmayacak. Sayın Genel Başkanım, Kuvayi Milliyeci bir ailenin ferdi olarak bu ülkenin dünü ile yarın arasında köprü olarak kalmadınız. Ülkemizin güzel geleceğini demokrasi ve özgürlük çerçevesinde inşa eden aktörlerin hem öncüsü hem de yol arkadaşı oldunuz.
Bildiğiniz üzere milli mücadelemizin büyük komutanı, ülkemizin ve partimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, benim iki büyük eserim var. Biri Türkiye Cumhuriyeti, diğeri de Cumhuriyet Halk Partisi'dir der. Ne mutlu size ki Mustafa Kemal'in ilk iki büyük eserinde de unutulmayacak izleriniz, unutulmayacak emekleriniz var. Sayın Genel Başkanım, ülkemizi barış ve kardeşlik içinde bir arada geleceğe taşıma kararlılığından hiç ödün vermediniz. Devlet adamı kimliğinizi her ortamda hissettirdiniz. on iki Eylül'de diğer siyasi parti liderleriyle birlikte zincir bozanı yıkıp geçen de on iki Eylül ve diğer askeri darbelerle hesaplaşmaktan da bir an olsun geri adım atmayan sizdiniz. Siz ki benim on iki Eylül'le siyasi hesaplaşmam bitmedi. on iki Eylül'ün demokratik, laik rejime verdiği tahribatı giderinceye kadar, Türkiye'de tam ve gerçek demokrasi kuruluncaya kadar benim hesaplaşmam sürecek diyensiniz. Biz yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin sizden sonraki kuşakları demokrasi mücadelesini Atatürk'ten, İsmet İnönü'den, Bülent Ecevit'ten ve sizden öğrendik. Sayın Genel Başkanım, dönemin A B D Başkanı Obama'ya iki bin dokuz yılında Türkiye'ye yaptığı ziyarette Türk halkını ve Türkiye modernleşmesini daha iyi tanıması, anlaması için kendisine Sait Faik Abasıyanık ve Ahmet Hamdi Tanpınar kitaplarını hediye etmiştiniz. Hediye olarak bu iki kitabı seçmiş olmanız, hediye edilme gerekçelerinin yanı sıra sizin entelektüel birikiminizi de göstermesi açısından anlamlıydı. Sözlerimi Obama'ya hediye ettiğiniz Tanpınar'ın Huzur adlı romanından bir cümleyle tamamlamak istiyorum. Tanpınar romanında romanın kahramanlarından İhsan'a şu cümleyi söyletir. Fikre, sanata hiç karışmayacağız. Onları hür bırakacağız. Çünkü onlar hürriyet, mutlak hürriyet isterler. Sayın Genel Başkanım, huzurunuzda söz veriyorum. Ülkemizde mutlak anlamda hürriyeti tesis edeceğiz. Ömrünüzü verdiğiniz demokrasi ve özgürlük mücadelesini tamamlayacağız. Bu duygularla size Allah'tan rahmet, sevgili eşiniz Olcay Baykal hanımefendiye, ailenizin tüm bireylerine, C H P ailesine sabır ve başsağlığı diliyorum. Hoşça kalın Sayın Genel Başkanım.
Efendim, cenaze törenimiz Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde sona ermiştir. Bundan sonraki cenaze törenimiz mecliste gerçekleşecek.
Uzun yıllar Cumhuriyet Halk Partisi'ne emek veren, hizmet eden merhum Genel Başkanımız Deniz Baykal'ı evinden, Cumhuriyet Halk Partisi'nden sonsuzluğa uğurluyoruz. Başımız sağ olsun. Allah rahmet eylesin.